Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine her hafta olduğu gibi güncel tüketici sorunlarını ele alacağız. Çok sayıda konu başlığımız var. Elektrik faturalarındaki kademeli tarife, elektrik santrallerine yapılan doğalgaz zammı veya internet alışverişlerindeki Yargıtay kararları gibi yine pek çok tüketiciyi doğrudan ilgilendiren başlıklarımız var. O yüzden hemen konuğuma dönmek istiyorum. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bugün gündem yine yoğun ve önemli gelişmeler var. Nereden başlayalım Nilüfer Hanım?
Evet. Gerçekten öyle. Öncelikle isterseniz bu son Yargıtay kararından başlayalım. Çünkü bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet verdi. Farklı yorumlamalara daha doğrusu sebebiyet verdi. İnternet alışverişleri tabii artık pandemiyle birlikte de çok arttı sıklıkla hayatımızda. Sorunlar yaşadığımızda da muhatabımız kim, hangi durumlarda nereler muhatap alınmalı gibi e, sorunlar karşımıza çıkabiliyor. Bir karar çıktı. Bu Yargıtay kararının detayları nedir ve tüketici hakkını kimden e, soracak, sorumluluk kimdedir?
İnternetten alışveriş yapanların internetten satış yapan firmayı sorumlu tutamayacağına dair bir karar. Ayıptan ötürü sorumlu tutamayacağına dair bir Yargıtay kararı çıktı. E, tam manasıyla sorumludurlar. Tüketici kanununda açık hüküm vardır. Mesafeli sözleşmeler başlığı altında bu açıklanmış olup oradan satış yapan firmaların uyması gereken kurallar ile tüketiciye karşı sorumlulukları açık açık tek tek sayılmıştır. Yargıtay'ın verdiği bu kararı yanlış yorumlamamak lazım. Bazı internet e, satış portallarında oradaki e, internet hizmetini sunan o firma satış yapmıyor. İlan yayınlıyor. Yani X firması sahibinden ilanı yayınlıyor. E, tüketiciyle sahibi karşı karşıya geliyor. Parayı tahsil eden kendisi değil. Ürünü gönderen kendisi değil. Orası adeta gazetelerin seri ilan sayfaları gibi ilan yayınlama mecra. İşte onların sorumluluğu yok ayıptan ötürü. Satın aldı tüketici.
Evet, o aracı oluyor aslında değil mi? O bahsettiğiniz internet siteleri aracı oluyor. İki tarafı birbiriyle buluşturmak üzere. Yani karşıda bir tüccar yok çünkü.
Buluşturma diyelim, aracı da demeyelim. Çünkü aracı dediğiniz zaman orada e, aracı bir bakıma oturuyor, senin deyimin doğru Nilüfer Endek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü komisyon alıyor karşılığında.
Hı hı.
Satıcının ilanını yayınlıyor. Diyor ki bana şu kadar para verirsen bir yıl boyunca burada ilanın yayınlanabilir.
Yer sağlıyor.
Hı hı.
Zaten Yargıtay kararında da diyor ki yer sağlayıcıların e, sorumluluğu yoktur. Bunu da Yargıtay e, altı bin beş yüz altmış üç sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanuna göre söylediği için Yargıtay doğru söylüyor. Ama tüketici şöyle algılamasın. Bir internet satış portalından gitti, orada mesafeli sözleşmeyi imzaladı, parasını oraya gönderdi. O firma e, mağaza dediği gerçek e, ürünün sahibinden talimat verdi. O internet sitesini e, işletmecisi ve tüketiciye geldi. Orada tüketicinin parayı ödediği internet satış sitesi direkt sorumludur. Ayıptan da sorumludur. on dört gün zarfında teslimden itibaren e, koşulsuz cayma hakkının da yerine getirilmesinden de sorumludur. Bu nedenle e, tüketiciler endişelenmesinler. Çünkü bu endişeyle internetten alışverişten kaçar, kaçınır tüketiciler. Hiç endişelenmesinler. Satıcılar sorumludur ama ilan yayınlayanların ürünün ayıbı ile ilgili herhangi bir sorumluluğu yok. Ne ürünü görüyor, ne e, ürünü satanın hangi ürünü satacağıyla ilgili bir anlaşması var. Sadece komisyon karşılığı ilan yayınlayan ve o ürünleri satmak için ilan yayınlayanlara elektronik ortamda yer sağlayanlardır bunlar. O nedenle yanlış düşünmeyelim diyorum tekrar. İnternetten satış yapan, paramızı ödediğimiz o firmalar tüketiciye karşı, yani bizlere karşı ayıptan da sorumludur, iade almaktan da sorumludur.
Evet, bu yanlış anlaşılmayı da böylece gidermiş olalım. Çünkü gerçekten oldukça sorulan bir alan oldu son günlerde bu kararın ardından. Şimdi Aydın Bey, tabii e, güncel olan ve vatandaşı doğrudan ilgilendiren elektrik faturaları. Malum artık zamlı tarifelerin e, faturaları da gelmeye başladı. E, zaten Ocak ayından itibaren kesilen, kesilen faturalarda belli bir kısmı görmüştü vatandaş. Şimdi Şubat itibariyle de tam zamlı kısmı görüyor. Burada kademeli tarifeye de geçilmişti. Bununla ilgili aslında sorunları, sıkıntıları bu ekranlarda sıkça dile getirmiştiniz. Şimdi yeni bir e, tarifede kademe belirlendi. yüz elli kilowatt saat, yani günlük beş kilowatt saatten yedi kilowatt saate çıkartıldı. Böylece aylık iki yüz on kilowatt saat olarak belirlendi kademe. Peki bu sorunları çözecek mi? Nasıl değerlendirirsiniz bu kararı?
E, tabii ki olumlu bir gelişme ama yetmez. Neden yetmez? Elektrik temel ihtiyaç. Biz başından beri Tüketici Konfederasyonu olarak elektrik gibi temel ihtiyaçların yoksul vatandaşlara çok düşük fiyatla verilmesini, imkanı yüksek olan vatandaşlara da daha yüksek fiyattan satılmasını, böylelikle bir balans sağlanarak yoksul vatandaşların anayasanın emrettiği sosyal devlet ilkesi gereği ve tüketicileri devletin koruması e, hükmüyle ilgili maddesi uyarınca desteklemesi. Dar gelirli desteklenmeli. Kışın bence elektrikte K D V'de dar gelirliden K D V alınmamalı. Bir defa K D V kaldırılmalı. Bunun dışında özel indirimler de yapılmalı. Sosyal devlet olmak bunu gerektiriyor. Şimdi son yapılan düzenleme ne getirdi? Bakın, günlük beş kilowatt, aylık yüz elli değil. otuz günde yüz elli ise yirmi beş günde o yüz yirmi beş kilowattır.
Evet.
otuz beş günde okunduysa yüz yetmiş beş kilowattır. Biraz fatura okuryazarlığı öğrenmeye başladı insanlarımız. Gün sayısına da bakıyorlar, toplam tüketime de bakıyorlar. Toplam tüketimi gün sayısının bölünmüş olduğu sütuna da bakıyor. Benim günlük ortalama tüketimim neymiş diye. E, fatura okuryazarlığı gelişmeye başladı bizde. Ben e, şöyle ifade edeyim. Şayet otuz günde okunsaydı faturanız ne kazandırdı bu size? kırk bir lira kırk kuruş kazandırır. otuz günde iki yüz on kilowatt tükettiyseniz size gelecek fatura şayet düzenleme olmasaydı, yani iki yüz on kilovata çıkmasaydı onun yüz elli kilovatı bir lira otuz yedi kuruştan iki yüz beş lira elli kuruş edecekti. altmış kilovatı da iki lira altı kuruştan yüz yirmi üç lira, toplamda üç yüz yirmi dokuz lira fatura edecektik. Şimdi yapılan bu düzenlemeyle faturamız üç yüz yirmi dokuz lira yerine iki yüz seksen yedi lira gelecek. Tabii daha çok tüketirsek o pahalı fiyattan ödeyeceğiz. Ben burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tüketici Konfederasyonu olarak Danıştay nezdinde E P D K'nın bu zammını biz yargıya taşıdık ve yürütmeyi durdurma talepli taşıdık. E, çünkü dediğim gibi e, ilk kademe bile önceki Aralık ayı fiyatından yüzde elli pahalı. Yani enflasyonun otuz altı ilan edildiği bir yerde elektrik gibi bir temel ihtiyacın yüzde elli minimum zamlanması, daha sonraki kademede yüzde yüz yirmi beşlere varan artış olması tabii ki tüketiciyi üzdü, rahatsız etti. Biz de bu nedenle gelen tepkileri gözeterek konuyu idari yargıya taşıdık. Devlet şunu söylüyor, diyor ki enerji fiyatları tüm dünyada arttı. Pandemi nedeniyle bir takım ihtiyaç ürünlerinde de sıkıntılar oluştu. Kömürün fiyatı arttı. Dolayısıyla e, petrolün fiyatı arttı. E, bu noktada bizim maliyetlerimiz arttı. Bunu halka yansıtalım. Yansıtsın, biz bir şey demiyoruz ona ama diyoruz ki yoksul, dar gelirli vatandaşa az yansıtın.
Yüksek gelir düzeyindekilere daha pahalı yansısın. Ben çok iyi biliyorum. Pek çok abone faturasına bile bakmıyor. Onlar plazalarda, villalarda, lüks yaşamın içindeler. Kredi kartlarını otomatik ödeme vermişler da muhasebeleri ödüyor. Onları rahatsız etmeyen bir fatura bizim dar gelirli vatandaşımıza iki yüz lira gelirken üç yüz lira gelince yüzde elli zamlı onu gerçekten tedirgin ediyor ve bütçesini sarsıyor, tenceresinin içine girecek malzemeleri eksiltiyor. Bu nedenle elektrik fiyatları önemli. Dediğim gibi kırk lira civarında, kırk bir lira kırk kuruş iki yüz on kilowatt tüketirse otuz günde kırk bir lira kırk kuruş bir indirim sağlanacak. iki yüz seksen yedi lira civarında bedel ödeyecek.
Evet, e, şimdi dediğiniz gibi bu kademe yükseltildi ama e, diğer talepler aslında henüz e, üzerinde konuşulmadı gibi görünüyor. Sizin çünkü konfederasyon olarak e, diğer ölçütlere de bakılması gerektiğini ve her alanda söylüyordunuz. Doğalgazda da, suda da, elektrikte de sonuçta hanedeki kişi sayısı değişebiliyor, kullanılmayan evler olunabiliyor, geliri yüksek olduğu halde.
Hanenin gerçek değeri, hanenin değeri diyelim ki milyon dolarlık plazada.
Evet, bunlar ne olmalı? Şöyle bir özetleyebilir miyiz? Yani aslında bu kademeli tarifenin tam olarak vatandaşı dar gelirliği koruyabilmesi için ne şekilde e, şekillendirilmesi gerekir?
Üç tane kritere bakılması lazım. Hanede yaşayanların gelir düzeyi yüksekse hemen onlar yüksek tarifede veya orta tarifeye alınacak. Gelir düzeyine bakacaklar. Gelir düzeyi, bunlar bilinen şeyler. Anında da görülüyor elektronik ortamda. Gelir düzeyi düşük gözüküyor. O hanede beş kişi yaşıyor, asgari ücret giriyor. Tamam. İkinci kriter, hanenin emlak rayiç bedeli bir milyon lira, beş milyon lira. Hemen, hemen o da büyük. Yani indirimden istifade etmeyecek indirimli tarifeden o. İndirimli tarife, orta tarife, yüksek tarife sınıflandırması yapıldığını varsayalım. Orta tarifeye atılacak o. Veyahut gayrimenkulün rayiç değeri de düşük. Oradan da geçti sınıfı. Kişi, e, hanede yaşayan kişilerin geliri de düşük. Oradan da geçti sınıfı. Hanedeki kişi sayısına bakacak. Şayet orada sadece bir kişi yaşıyorsa o düşük gelir düşük gibi gözükmeyecek. Onu orta sınıfa alabilir. Ama e, orada gelir e, yüksek gibi gözüküyor. on bin lira gelir var da yedi kişi yaşıyor, altı kişi yaşıyorsa evde kişi sayısına bakacak. Bunlar da yoksulluk statüsüne giriyor mu girmiyor mu? Ucuz elektrik verecek. Bunlar yazılımla sağlanacak hususlar. Yani şimdi izleyicilerimiz zannetmesin kim uğraşacak bunlar. Bunlar yazılımla programlanır ve veriler alınır internet ortamında. O hanenin gayrimenkul rayiç değeri, metrekare rayiç değeri nedir? Yüksek.
Orta kademe, çok yüksek, yüksek kademe fiyatlandırmaya girer ve otomatik faturalar yazılır. Bu şekilde yapılırsa sosyal e, devlet ilkesine uyulur ve sosyal adalet kuralları da işletilmiş olur. Çünkü elektrik temel ihtiyaç, kimse bunu boykot etme lüksüne de sahip değil. E, elektriksiz de yaşanmıyor. Borcundan ötürü elektriği kesilenlerin yüzde doksanı gidiyor, kaçak bağlatıyor, cezaya razı geliyor. Ama e, usulsüz elektrik kullanımına devam ediyor. Çünkü elektriksiz bir yaşam günümüzde düşünülemez. Hemen bir dipnot et, et, eklemek istiyorum. E, çoğu zaman diyorlar ki elektrik kesildi ama bu evde hasta var, elektrikli cihaza bağlı. Böyle hastası olan e, abonelerimiz lütfen o raporu, sağlık raporunu elektriği tedarik ettikleri perakende satış şirketine göstersinler, versinler bir dilekçeyle, bir nüshasını da kaşeletip geri alsınlar. Borcundan ötürü o meskende elektrik kesilmez. Hasta varsa elektriğe bağlı.
Evet, bunu da buradan hatırlatmış olalım. Çok önemli çünkü sağlık sorunu mutlaka bildirsinler. Şimdi bir de bir zam haberi daha geldi. Doğalgazla ilgili Şubat tarifesi yayımlandı. Meskenlere yapılmadı. Fakat elektrik santrallerine bir zam söz konusu oldu. Şimdi tabii doğalgaz zammı görünce vatandaş önce korkuyor tabii, kış ayından beri arda arda gelen zamların etkisini gördüğü için şimdi faturalarda. Fakat bu sefer elektrik santrallerine yapıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu zammı?
Bunların meskenlerin elektrik faturana yansımamasını diliyor ve öyle olacağını umuyorum. Çünkü e, elektrik faturalarını Ocak ayında alan tüketiciler e, bir kısmı Aralık tüketimi, bir kısmı Ocak olduğu için bir kısmını eski fiyatı ödediler, bir kısmını yeni fiyatı ödediler. Şimdiden sonra doğalgaz elektrik üretim santrallarına verilen e, doğalgazın fiyatının arttırılması e, bize zaten yeni fiyattan elektrik sattıkları için o üreticiler e, onların açısından bir sorun çıkartmayacaktır. Doğalgazı pahalı alıyorlar ama elektriği de pahalı satıyorlar. Ürettikleri üründe fiyatını arttırmış oldular. E, meskenlere yansımayacağı kanaatindeyim. Ama hep şunu söylüyorum ben, mesken tüketicilerimiz, özellikle dar gelirlerimiz fatura okuryazarlığına biraz daha dikkat etsinler. Faturanın sadece son ödeme tarihi ve tutarına bakmakla yetinmesinler. Çünkü onlar çok önemli ama acaba ne kadar tükettim, kaç günde okundu, geçen ay birim fiyat nereye geliyordu, geçen ay ne kadar ortalama günlük tüketimim var, bugün ne kadar ortalama tüketim var. Faturadaki bu kalemleri de incelerlerse hem tasarrufları açısından hem elektrik tüketim alışkanlıkları açısından bilinçlenecekleri gibi faturada somut bir hata varsa da bunu net olarak tespit edip haklarını arayabileceklerdir.
Evet, fatura okuryazarlığı gerçekten çok önemli. E, çünkü gerçekten özellikle zamlardan sonra vatandaş şüphe ediyor, acaba yanlış mı oldu diye. En azından bunu basitçe elindeki verilerle bir öncekiyle kıyaslayarak e, kendi sonucuna da varabilir. Bir sorun varsa da böylece şikayet edebilir. Bir sorun tespit edildiği durumlarda e, konusu gelmişken onu da hatırlatalım isterseniz Aydın Bey. E, bütün bakıldı ve bir sorun çıktı faturada. Nereye başvuracak tüketici, nasıl hakkını arayacak?
Ee, önce kendisine o faturayı gönderen kuruma yazılı olarak ve şifahi olarak başvuracak. Telefonla arıyoruz genellikle ama yazılı yapmıyoruz. Bir de mail göndereyim, bir belge olsun elinizde diye düşünüyorum ben. Bunun faydası var. Söz uçar, yazı kalır. Orada sorunu çözemediği takdirde e, enerjiyle ilgili ise bu tür şikayetler E P D K'ya şikayetini yapacak. Fiyat farkı konusunda itirazı var ve bunu kabul etmemişlerse de o takdirde tüketici hakem heyetlerine on beş bin dört yüz otuz liraya kadar olan çekişmelerde ücretsiz olarak başvurabilir. Hatta bu başvurular elektronik ortamda internetten de e-devlet şifresi kullanılarak yapılabilmektedir. Tüketici hakem heyetlerinin verdikleri kararlar da mahkeme kararı hükmünde sayılıyor. Yani karşı taraf karara uymadığında e, o karar icra iflas kanunu hükümlerine göre kamu gücüyle icra edilebiliyor.
Evet Aydın Bey, şimdi e, yine bir değişiklik var. Aslında içeriği yoğun ama ticari reklamlar yönetmeliğine ilişkin bir değişiklik. Orada birkaç öne çıkan başlık var. E, ürün fiyatlarını da indirimlerde yanıltıcı olmamasına ilişkin, geçmişe yönelik de e, fiyatların göz önünde alınmasına ilişkin ve bir de aldatıcı ticari uygulamalar listesinden çıkarılan e, kalemler var. Nasıl değerlendirirsiniz değişiklikleri?
Gerçekten çok önemli değişiklikler yapıldı. Ee, burada hemen şunu söyleyeyim. Mesela eskiden de vardı bu düzenlemeler de genişletildi. Amaç ne? Ona bir bakalım. Nedir burada amaç? Baktığımız zaman yanıltıcı indirimler var. Yalancı indirim diyoruz biz onlara. Onları yasaklamak. En önemlisi bu. İkincisi e, internette özellikle sosyal mecrada e, yorumu açılmışsa ürünün reklamı, o yorumlara müdahale var. Ne diyor burada? O yorumları silemezsin diyor. Bir. İki, oradan alışveriş yapmayan, ürün satın almayan hiç kimseye de yorum yazdırmayacaksın diyor. Alışveriş yapmış olanlar yazacak. Bunun amacı ne? Çünkü internette o ilanı veren kendi e, ekibine bazen sahte e, isimlerle, hesaplarla olumlu yorumlar yazdırıyor kendisi hakkında. Diğer tüketiciler de buna aldanıp o yorumlara bakarak kendileri de e, yanılabiliyorlar. E, Gıda takviyeleri, tıbbi cihazlar, kozmetik ve temizlik ürünleriyle ilgili de e, tütün mamulleri, alkollü içecekler, bunlarla ilgili de kendi mevzuatlarına uymaları gerekiyor. İlan ve reklamlarını yayınlarken kendi mevzuatı deyince örneğin gıda takviyelerinde şimdi ilaçmış gibi işte lumbagoya iyi gelir, siyatinize iyi gelir, bel ağrısını, fıtığını geçirir gibi iyileştirici özelliklerden bahsedemez. Çünkü e, bu ilaç değil. Bunlar gıda takviyeleri. O tür şeylerin yapılması kendi mevzuatında zaten yasaklanmıştır. Ee, bir de yalancı indirimle ilgili dayanıklı tüketim ürünlerinde farklılık var. Çabuk bozulabilen e, meyve, sebze gibi gıda ürünlerinde farklılık var. Gıda ürünlerinde indirim yapılan fiyata bakılıyor. Bir önceki fiyata bakılıyor. Bir önceki fiyat beş lira. Şimdi marul on lira yapılmış, yedi liraya satılıyorsa bu yalancı indirim.
Evet.
Hiç on lira yapmamışsın ki sen. Ama dayanıklı ürünlerde örneğin konfeksiyon, elbise, kravat, ne bileyim gömlek, e, elektronik, orada da ilana beş bin lira yazıyor, indirim dört bin lira diyor. Bir ay geriye dönük, otuz gün geriye dönük bakılıyor. En ucuz kaça satmış? dört bin liradan ucuz mu satmış, pahalı mı satmış? dört bin liradan ucuzsa en ucuzu alıyor. Bu da indirim değil, bu da yalan diyor. Yani üç bin dokuz yüze satmış, şimdi dört bin liraya indirim diyor. Arttırmış fiyatı.
Evet.
Nasıl indirim olur?
Aslında bu sıklıkla başımıza gelen bir şeydi. Hatta siz çokça da söylüyordunuz. Mutlaka o fiyata ulaştı mı gidip hatta mağazadan aldığınız zaman o fiyata ilişkin belge isteyin göstermek zorundalar diye. Şimdi aslında bunu internet uygulamasını görüyoruz değil mi?
Tabii tabii çok güzel güzel. Bakın örnek veriyorum. dört bin liraya sattığı ürün üzerine beş bin yazmış, çizmiş üzerine dört bine satıyor. Fakat geriye dönüp bakıyoruz. üç bin dokuz yüz elliye satmış, üç bin dokuz yüze satmış, hiç dört bin yüz liraya satmamış. Satmış veya ama bir ay geriye dönük en düşük kaç? üç bin yedi yüz. üç bin yedi yüzden düşük değilse bu, sen ona indirim diyemiyorsun. dört bin lira zam yapmışsın.
Evet. O zaman aradaki farkı talep etme hakkı da oluyor mu bu durumda tüketicinin?
Bir ay geriye dönük. Tabii tabii. Tüketici hakem heyetlerinden hakem heyetlerine başvurarak e, aradaki farkın iadesine karar verilmesini isteyebilir. E, ben yaptım bunu mesela. Bir ceket alışverişimde yüzde altmış beş indirimli dediler. bin dört yüz lira tahsil ettiler. bin dört yüz lira üzerinden yüzde altmış beş indirime hak kazandım. E, kanunları, mevzuatı bildiğim için hakem heyetine başvurdum ve o bedeli de tahsil ettik biz. E, o karar infazını da e, icra müdürlüğü kanalıyla yaptık.
Evet.
E, Yani hakem heyeti kararları e, mahkeme kararı hükmündedir. O bakımdan e, tüketiciler haklarını arasınlar. Hatta Ticaret Bakanlığı'na şikayet etsinler.
Evet. Yeri gelmişken Aydın Bey şeyi de hatırlatmak isterim. E, vatandaş alışveriş yaparken, çünkü şimdi yalancı indirimlerden konuşuyoruz, internet alışverişlerindeki sorumlulardan konuşuyoruz. Peki internet alışverişi yaparken e, hep söylüyoruz ama tekrar etmekte fayda var, e, bilinçlenmekte fayda var. Çünkü sosyal medya üzerinden hala maalesef alışverişler ve e, dolandırıcılıklar devam ediyor. Nelere dikkat etsin karşısında bir sorun karşılaştığında karşısında muhatap bulabilmek için?
Özellikle Instagram başta olmak üzere sosyal mecralarda alışveriş yapanların ben sanal bahis sitelerinde dolandırılma ihtimali oldukları kadar yüksek risk taşıdıkları kanaatindeyim. Çünkü tüketici kanununun açıkça düzenlediği mesafeli sözleşmelerle ilgili mevzuata uymayan, yani yasayı tanımayan tüketici hiç tanımaz. Bakıyorum Instagram'da e, butik diyorlar. Ne diyorlar başka? Öyle satış portalları var. Kendi sayfasında çeşitli ürünlerin fotoğraflarını yayınlıyor. Fakat ticari ünvanı yok. Ticari ünvanı yok.
Evet.
Açık adres yok. Sabit telefon numarası yok. Ve e, cayma hakkı konusunda bilgilendirme yok.
Evet.
Şimdi bu firmadan e, ürünü gördüğünüz fotoğrafı e, mükemmel bir tekstil ürünü, kaliteli geldi. Çul çaput. Sizin iyi bir ürün bile gelse on dört gün zarfında koşulsuz cayma hakkınız varken siz buna iade etmek istediğinizde telefonunuzu engelliyor, ulaşamıyorsunuz. Tüketici hakem heyetine giden vatandaş, mağdur vatandaş başvuru da yapamıyor. Çünkü tüketici hakem heyeti savunma istemek üzere e, satıcının adresini ve ticari ünvanını istiyor.
Evet.
Ne ticari ünvanı var? Yani e, şöyle bir ticari ünvan olmaz. Fırsat pazarı, okazyon burası. Böyle olmaz. Bunun limite şirket mi, anonim şirket mi, şahıs firmasıysa T C'si var mı? Evet.
Bunların hepsini o zaman kontrol edip ona göre alışveriş yapmak çok önemli. En azından bir sorun karşılaştığımızda muhatap bulabilmek veya hakkımızı arayabilmek için diyebiliriz o zaman Aydın Bey. Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Yine çok önemli güncel tüketici sorunlarını ele aldık. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla bir aradaydık. Bir başka yayında güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.